Ayrımcılığa, tacize uğruyor, hatta canice öldürülüyor. Bir kadının yaşama hakkını elinden almanın hiçbir sebebi, bahanesi olamaz ve olmamalı. Ne ekonomik koşullar ne de kişisel sebepler bir caniyi yasaların veya toplumun önünde haklı çıkaramaz. Kadına yönelik her türlü şiddet, kader değil, düpedüz suçtur. Bir kadının gördüğü şiddet yalnızca onun değil, hepimizin yarasıdır. Biz sessiz kaldıkça kanamaya devam edecek bir yara. İşte bu yüzden ölmek istemiyorum diyen her sesi duymak, o sesi çoğaltmak için buradayız. Kadınların korkusuzca, geleceğe umutla yürüdüğü bir dünya için el ele kadın dayanışmasını büyüteceğiz. Umutluyuz çünkü yapabileceğimizi biliyoruz. Kararlıyız çünkü gücümüzün farkındayız. Gelin şiddeti birlikte durduralım.
Hah. Ee, polis geliyor mu? Ne yaptınız?
Kontrol Bekir abi de o her şeyi halledecek.
Denizde kaza falan mı oldu acaba? Yani başkaları da varsa Allah.
Yok Fatmacığım yok. Korkma merak etme hiçbir şey olmayacak tamam mı? Gökçe nerede?
Ay, Nesibe abla yanında onun.
Tamam çok güzel. Çok güzel.
Ee, biz Timur Bey'le Yasemin Hanım'a haber verdik mi? Geliyorlar mı?
Aa, ona ben bir bakayım. Ona ben bir bakayım.
Hah, merhaba.
Merhaba.
Ya Fatmacığım, Gökçe Hanım müsait mi? Bir şey soracaktım da.
Ee, Gökçe Hanım biraz rahatsız. Ee, içeride dinleniyor. Hayırdır?
Ya Ece bir şey anlattı. Bayağı bir korkmuş. Denizde bir şey mi görmüşler?
Ay küçücük çocuk da mı görmüş ya?
Ne görmüş Fatma? Ne görmüşler denizde?
Yasemin.
Bunu sen alıyorsun. Tamam.
Canım çok tebrik ederim. Uzun zamandır ilk kez derneğe bu kadar destek geldi. Büyük firmalardan kampanyamıza yardım alacağız. Söz verdiler.
Ay çok sevindim. İnşallah daha da iyisini yapacağız.
İnşallah.
Sude canım, hadi gidelim. İstanbul'da konuşursunuz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Timur Bey, arabayı İstanbul'a yollatıyorum.
Gerek yok Adem. Sen getir. Ben karımla biraz baş başa kalayım.
Buyurun. O halde İstanbul'da görüşürüz. Dikkatli olun.
Merak etme.
Anne, sordun mu Gökçe abla? Korkmuyor değil mi? Anne, sana söyledi mi ne görmüş?
Yok kızım, Gökçe ablan uyuyormuş, konuşamadık. Bakayım sen ne çizdin? Ay ne kadar güzel ya. Benim kızım çok yetenekli. Şuraya da bir tane güneş çizelim, gel.
Ben çizeceğim.
Tamam, hadi sen çiz.
Radyoyu niye kapattın?
Müzik dinlemek istemiyorum çünkü.
Neyin var senin? Tamam söyleme. Timur yavaşla biraz, hızlandım.
Acelesi ne bu herifin ya?
Timur yavaşlar mısın lütfen?
Niye o afişten haberim yok benim? Neydi o gösteri?
Ne gösterisi? Ne diyorsun sen ya?
O konuşma falan.
Hazırladığım konuşmaydı işte. Çok mu etkiledi seni?
Fotoğraf daha çok etkiledi.
P R'cımızın fikriydi. Gayet de güzel olmuş bence.
Sen Adem'e bir şeyler mi anlattın da o bir anda böyle parlak bir fikirle geldi sana kendini savunmaya dersler öğretmek gibi? Biliyor mu aramızda olanları? O yüzden mi öğretiyor?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum Timur. Hadi daha da hızlan. Hani en fazla ne olacak ki? Öleceğiz hadi. Hadi. Hadi hızlansana biraz daha. Bir yere çarp ölelim. Ya da dur ben çarpayım bir.
Çek elini. Yasemin çek elini.
Çekmeyeceğim hadi. Vursana bir yere.
Yasemin bırak.
Ne oldu? Ha korktun mu?